Şimdi Muharrem İnce dansı yaparken yumruklar göğüs hizasında, kafa öne inecek. Ve basketboldaki stance pozisyonu. Stance pozisyonu şu. Şu. Hareket bu. Bu. Hayatınızda böyle sıcak insan da görmemişsiniz abi. Bunların şoku orada oluyor. Görmemişlerdir abi. Abart mı? Abart diyen arkadaş. Sana bir soru soracağım. Hayatında İskandinav ülkelerine gittin mi? Answer my goddamn question. Evet, hayır. Tamam. Avrupa ülkelerine gittin mi? Gitmedim. Balkan ülkelerine gittin mi? Hayır. Birader, yani maksimum mahallenden çıkmış adamsın. Neye istinaden benim dünyada böyle misafirperver insan görmemişlerdir yorumuma abart yazdın? <laughs> Bilmem.
Hello guys. Today we have a list of top five Turkish person. Número cinco. Turkish Barber. Número cuatro. Turkish Guy Dance.
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double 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 yes yes.
Número tres. Turkish Guy Spin.
Stop that.
Are you insane?
Número dos. Turkish Guy Flea. Honorable mention. Número uno. Turkish Guy Attack.
Abart. Yani göt deliği seviyesine geldik mi şu an? Abi abart yeni meme olmasın ya. Hayır ya. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Abart. <laughs> Ya siktirin gidin ya. <laughs> Gerizekalılar. Mesela parfüm şişeleri bir de genelde şey olur ya, hepsi bir brandingi parfüm şişesi üzerinden yapar parfüm markaları. Parfüm alıyorsun, parfümün kendisi güzel, şişe böyle koyayım. Nereye soksan girmiyor kodumun şişesi.
Harbiden doğru.
Alıyorsun parfümü, şişe böyle. Abi beni bavulda nereye koyacaksın? İyi. Ananın koyacağım. Nasıl şişe lan bu? Yani yüz mililitre içindeki sıvı. Şişenin kendisi iki litre.
Bu adam donmuş amına koyayım.
iki litre şişe böyle geliyor. Tık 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 götten.
Bir tane hayran seni öpmeye çalışıyor ya.
Ya hay s**eceğim o videoyu ya.
O çocuğa ne oldu? Ben o çocuğun ne olduğunu çok merak
Ama ama ama
Ya ne olduğunu
ediyorum bu arada.
ben ona hep gülüyorum.
söyleyeyim. O olaydan bir yıl iki yıl sonra öğretmeni bana mesaj yazdı. Ya dedi işte siz dedi nasıl dedi kalpsiz birisiniz dedi, o çocuğu dedi itmişsiniz falan. Siz dedi kimsiniz? Ben dedi işte psikoloğum dedi, bunun rehber öğretmeniyim. Çocuk işte okulda bulileniyor. Döndüm Kadının kadının şeye baktım işte.
O nasıl
Twitter'ına baktım, şey falan yazmış böyle. İşte herkes yaptığının sonucuna katlanmalı. O tweet'i aldım, kadına attım. Dedim böyle yani. Çocuğa öğretin dedim. Yaptığının sonucuna katlanmalı dedim. Ya diyor ne olur diyor sizi öpse. Dedim adresinizi söyleyeyim, sizi öpmeye geliyorum. Ha dedi ne, ne münasebet dedi. E dedim ona ne münasebet? Yani böyle bir şey var mı? Bu vücut benim dedim. Kimin öpeceğine ben izin veriyorum. Ama dedi o siz, o siz, o sizin hayranınız.
Bence onu çok güzel yapmışsınız.
Ben de dedim sizin hayranınız olacağım. Hatta size yüz tane hayran getireceğim. Sizi Taksim'e dikelim, sırayla öpelim dedim. Aa ne kadar terbiyesizsiniz diyor. E dedim ben öpülünce niye okey ya? Siz çok terbiyesiz birisiniz diyor.
Amına koyayım.
Dedim dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Ya çocuk geldi. Abi dedi göbeğini sıvazlayarak dedi öpmek istiyorum seni dedi. Dedim yok öyle bir şey. Allah Allah yani gel bir de götümü mıncı koyayım, böyle bir şey var mı? Taciz bu yani, böyle bir şey olabilir mi ya? Oldu. Hayır dedim, düzgünce fotoğrafımızı çekilelim git kardeşim dedim. Tam çekeceğiz böyle böyle dil çıktı bak, o dili yanağımda hissettim dedim. Git senin dedim ananı s**eyim. Abi pardon diyor. Ya ne pardon o çocuğu, Allah Allah sana izin vermemişim. Ya öyle hayran mı olur ya?
Bu arada arkada şok olan çocuk çok iyi.
O çocuk yıllar sonra yazdı. O da çok sinirlenmiş o çocuğa. Ya bak kedilerden çok bir şey beklemiyorum bak. Tek şunu yapsalar eve on tane kedi alırım. Adını her söylediğimde bakacak bana. Şunu istiyorum abi. Ya en azından beni anladığının donesini ver. Anladın mı? Remzi dediğimde bak yani şu. Şu kadar ya.
Bakar canım kedi.
Ben şey yapıyorum mesela.
Ya Levolar'ın kedilere ismini söylüyorum. Böyle yürüyor da. Ulan nereye yürüyorsun?
Onlar çok fazla ama. Onlar
Nereye yürüyorsun? Çocuğu. Ya bu ne küfür birader, yeter ya. Anamız bacımız yedi ceddi kildi iki dakikada ya. Kedi diyorum, bir tanesinin adı üç üç adı var. Kedi, Toriş, Toraman. Kedi, Toriş, Toraman yürüyor böyle. Lan bir bak ya. Ya bir bak ya.
Belki bakmamaya programlanmıştır.
Kediler şerefsiz abi. Kediler şerefsiz abi.
Bu adam nerede?
Lokasyonunu bilmiyorum.
Bulunur.
<laughs> Ayaküstü adamın yüzünü s**ti ya. Ulan bu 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 kediler var ya gerçekten.
Bakayım.
Putain.
Is around the town of Göreme.
Arkadaşlar bu yüzden seviyorum. Bakın İskandinavları ve Almanları sevin ve bağrınıza basın. Çünkü bütün dünya Ö'yü Ü'yü gördü mü böyle oluyor. Allah'ım bu ne, ben bunu nasıl okuyacağım? <laughs> Harfin üstünde noktalar var. İskandinav ne yapıyor? Gayet delikanlı bir şekilde. Ö'yü görmüş adam çünkü. Göreme diyor. Hay senin da**'ını yiyeyim ya. Anladın mı? Öbürleri gör. <laughs>
Bana ne? Sen oyunda item mı diyorsun, item mi diyorsun? Bana bunun cevabını ver. Item mi diyorsun, item mı diyorsun?
Item diyorum.
Item diyorsan sen gaysin bu arada.
Ah!
Doğru.
Tasrif etmiyorum.
Doğru. Doğru. Doğru.
Tasrif etmiyorum.
Ne diyor?
<chuckles>
Ben gay miyim şimdi?
İtemdir o.
Gaylerden özür dile.
O itemdir. Abi sen de mi item diyorsun?
Abi hayırlı olsun.
E tabii ki item diyorum. İtem ne ya?
Abi itemdir ya o.
İtem item nerelere gidem? İtem ne koyayım ya? Gerizekalı mısınız siz?
Ya.
İtem diyen de gerizekalıdır. Hadi.
Aa!
Ya benim en büyük korkum porno izlerken yanlışlıkla fav atmak. O büyük gerginlik. İnsan rahat rahat mastürbasyonunu yapamıyor o gerginlikten. sekiz yüz binlik sayfanız olsa, anladın mı? Büyük gerginlik. Favı atıyorsun, direkt saniyede yok oldun zaten. Savaştayım.
Durduralım abi.
İki dakikaya geliyorum. Hemen geliyorum. Bütün ülkeleri villain yapmışlar abi. İnsan merak ediyor. Cezayir. Bunu A I'ya yaptırtmışlar. Yapay zekaya. Oha. Ermenistan'dan korkmam real mi? <laughs> Bangladeş korkuttu bir tık. Of. Benim bayağı iyi. Of, Kanada Supervillain çok iyi. Yani China'dan daha ilginç bir şey beklerdim. Abi. <laughs> Abi bu çok yanlış bu arada ya. Çok fazla seviyede yanlış bu şu anda. Fransa. Ne Fransa. Oy. <laughs> Oy. Bu çok iyi ya. Oha be. Birader ne yaptınız? <laughs> İsrail. Öf. Ananı s**. Dünyayı yeniden fethetmeye gelen Moğol. Götlerinizi hazırlayın. Hepinizin götünü fethedecek. Bu ne lan, çok iyi olmuş ya bu. Romanya çok iyi. Rusya oy. Of of. Oğlum en iyilerinden birisi bu. Abi o az. Yapay zeka nasıl düşündün? Çok ilginç bir karakter tasarımı lan bu. Oğlum bu çok iyi lan. Asın bayrakları Togo geliyor. Oy! <laughs> Esmer, Yağız bir delikanlı. Abi çok çok Türk ya, dümdüz Maraşlı. <laughs> Dümdüz Maraşlı. Millete cyborg mayborg yapmışlar. <laughs> Bizimki SARS dokuzla gidiyor. <laughs> Dünyayı ele geçirecek. Bu dayım. <laughs> Ya yapamadı abi kurtlu murtlu bir şey ya. Yapsana böyle kurt abomination bir şey. Zula karakterini getirmiş amına koyayım ya. En kötüsü Türktü abi. En kötüsü Türktü ya.
About you. Drive through the night, I got nothing to lose. Strobe city lights, they can tell me the truth. Tell me what I should do, I got nothing to lose. I got nothing to lose, thinking about you. Drive through the night, I got nothing to lose. Strobe city lights, they can tell me.